Evet, yine ben. Herkese merhaba. Bugün sizinle e, paylaşacağım video oturmadım. Küçük bir alışveriş, minik alışveriş videosu olacak. Ürünlerimi şöyle alayım kenarımdan. İlk önce isterseniz hemen başlayalım. Çünkü çok heyecanlıyım. Yani bu ürünleri size göstermek de başka bir e, heyecan. Evet, Parablas aldım. Avon üzerine alışveriş yaptım. Bunu da söyleyeyim. Bu ürünlerin hepsi Avon'un. Ben bazı hanımlar, Türk hanımları falan Avon ürünlerini çok zor bulunacağını söyleniyor ama ben, ben çok kolay buluyorum. Parablas'ın burada Purpose Center isimli böyle bir elli milililik küçük kokusu baharı hissettiren Summer parfümü var. Bunu bir keresinde kullanmıştım. Çok beğenmiştim. Bulamamıştım. Çünkü ben Amerika'ya gittiğimde sanırım yani başka bir mağazadan almıştım. Victoria's Secret'ten almıştım sanıyorum. Çünkü orada Hello Darling parfümü de almıştım. Bu parfüm değil. Size bir videomda gösterdiğim parfüm değil. Başka böyle sprey, vücut spreyi. Onun yanında bunu da almıştım. Çok beğenmiştim ama Türkiye'ye gelince bulamadım. Ee, Avon'u da görünce Avon'un üründe olduğunu anladım ve aldım. Çok güzel kokuyor. Şöyle şişesini de açıp size göstereyim. Şöyle. Çok güzel kokuyor. Yani kokusu çok enteresan ama bir o kadar da enteresan olduğu kadar da güzel. Yani çünkü e, bu tarz ürünler pek de güzel olmuyor yani summer ürünleri ama bu çok güzel bir ürün. Almanızı tavsiye ederim. Bunun da fiyatı yaklaşık e, elli altmış liraya buluyor. Evet, bugün görüyorum ki çok e, parfüm aldım. Evet, parfüm sıkmayı çok severim. E, yani söylemesi aslında biraz size garip geliyor ama her yere yani bir parfüme beş yere vurulmuşluğum var yani. O kadar çok parfüm var ki yani parfüm kullanmayı çok seviyorum. Orada da e, biraz da bu videoyu yükledikten sonra şey videosu yükleyeceğim. Şey, şey videosu. <laughs> um, kozmetik alışveriş videosu değil bu. Kozmetik ürünlerimi göstereceğim size. Çok heyecanlıyım bunun içinden. Biraz yamuk yumukluk olmuş aslında. Yani bir de iki defa kamera elimden düştü. Bunun için affedersiniz. Şimdi çekemeyeceğim çünkü çok zamanım yok. Onu yükleyeceğim. Umarım onu da beğenirsiniz. Evet. İkinci parfümümüzü. Parfümler yükleyeceğim. Celebra Ice. Evet, bu bir e, dondurma böyle kokusunu. Bu da Vaporant parfüm. Dondurma aromasını bize andıran bir parfüm. Ve bunu şey e, Yazın kullanmanız daha tavsiyeli ve daha güzel. Çok güzel kokusu var. Yani bunun da fiyatı yine altmış yetmiş lirayı buluyor. Çok pahalı parfümler aslında. Ben bunu pahalı demiyorum çünkü çok da pahalı değil. Evet, diğeri kıyafetlerimizi Little Black kıyafetlerimizi giyinebileceğimiz günlük bir parfüm Little Black Dress. Bunu Amerika'da çok bulmuş. Limited Edition. Bu da Vapor Satur. Parfümlerden otuz mililitre. Çok küçük bir parfüm ama çok da kullanışlı bir şey. Açalım. Evet. Dediğim gibi Little Black, Black Dress ismi yani küçük siyah kıyafet. Hmm, çok güzel kokusu. Enteresan kokusu var. Çok güzel kokuyor. <laughs> Bunu da yazın kullanabilirim. Denize giderken güzel koku verecektir. Denizi kokusunu hatırlatan bir koku. Evet. Parfümümüz. Üç tane şimdi Avon'un bir adet de deodorantını aldım. Bu deodorantları evet, Incandescent Dress, Incandescent parfüm, affedersin, deodorantı. Yani kokusu sanki ay, pek anlayamıyorum. Meyve kokuyor, evet. Pek tatlı. Bir elma ve karpuz, işte kavun gibi kokuyor. Bu da yine yaz bir deodorant. Bunu yazın kullanıyorum. Benim deodorantlarım da hem yazın için var hem kış için. Son ürünümüz Avon um, Ideal Flawless Press Powder Powder Press ürünümüz. Pudra. Transparent pudra değil. Bildiğimiz beyaz pudra. Açıp size göstereceğim. Hemen. Biraz zor açılıyor. Yırtmamaya da paketine dikkat ediyorum. Çünkü benim yani pek aslında çıkartıyorum ama bunları sonra saklıyorum. Ki yine bunları bulabilmek için. Evet. Alalım. Ideal Flawless. E, numarasını söyleyeyim. Fia on gram. E, numarası beş pa. N N bir beş pa. E, Avon Cosmetics N N one five five zero. Evet, five par England isimli bir açayım hatta. Wow. My. Çok güzel pudra.
Gördüğünüz gibi şimdi sanabilirsiniz ki bunları yeni almadım. Hmm. Sanabilirsiniz ki bunları yeni almadım. Kullandığım ürünleri göstereyim. Bakın. Herhangi bir çok güzel. Herhangi bir e, kullanış izi yok. Bembeyaz yeni gibi. Çünkü yeni aldım hani. Evet. Bunu paketine atalım. Kapatalım. Evet, benim alışverişimde bunlar vardı. Peki sizin alışverişinizde neler var? Bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye.